Öncelikle online diyetin yüz yüze beslenmeden farkı tamamen bir diyet ofisine gelmiyor olmanız ve ölçümlerinizi de kendiniz yapıyor olmanız. Bunun dışında herhangi bir fark yok. Ha, yeni mi girdi hayatımıza? Aslında hayır. Bu pandemi dönemiyle birlikte her şey online'a döküldüğü için bunlar da daha fazla ortaya çıktı tabii ki. Daha öncesinde de vardı. Başka yabancı ülkelerden İstanbul'daki bir diyetisyenle görüşüyor olmalar tabii ki vardı. Beraberinde online diyet, işte dediğim gibi farkları yüz yüze görüşmüyor olmamız ve tabii ki de diğer taraftan da ölçümleri siz alıyor olmanız. Ölçümleri demişken ölçümleri doğru alabilecek miyiz diyeceksiniz. Burada diyetisyenin kişiyi yönlendirmesi önemli, eğitim vermesi önemli. Ben nasıl ilerliyorum? Kişilerle online diyet uygulamamızı yapabilmemiz için bir gün ve saat belirliyoruz. O saatte kişi, ben ona direktiflerini vererek doğru ölçümleri almasını sağlıyorum. Beraberinde tabii birkaç da sorum olmuş oluyor. Onların cevabını aldıktan sonra da görüşme saatimizde görüşüyor oluyoruz. İlk görüşmemiz her zaman diğer görüşmelerimizden nazaran daha da uzun sürüyor. Çünkü sebebi ben kişinin sınırlı bir saat içerisinde beslenme alışkanlıklarını, hayat tarzını, yaptığı yanlışlıkları ve o alışkanlıkları nasıl iyiye yöneltebileceğini, beraberinde nasıl ben onların hayatına iyi bir şekilde dokunup alışkanlık haline getirebilirim, bunları anlamaya çalışıyorum. Diğer görüşmelerimizde ise yine ilerlememizi görüyoruz. Neler yaptık, neler iyiye gitti veya neler negatife doğru gitti, neler uymadı, liste ona uymadı mı? Her şeyi tartışarak, yani bir takım olup onun bana pozitif veya negatif geri dönüşleri, benim ona böyle yapmanız gerekiyor diye söylediğim öneriler beraberinde bir plan çerçevesinde bir süreç halinde ilerlemiş oluyoruz. Tabii ki sihirli değnek değdirmiyoruz. Yüz yüze beslenmede olduğu gibi bir sihirli değnek değmiyor ama kilo vermek mümkün mü? Evet, son derece mümkün hem de. Yeter ki gönüller bir olsun. Yüz yüze fiziken görüşmemiz çok da önemli değil aslında. Ama tabii ki profesyonel tartım cihazındaki bir ölçüm gibi kişiler kendilerini çok doğru ölçemeyebilirler. Tabii ki yüz yüze her zaman çok daha faydalıdır ama kişi beslenme ofisine, diyet ofisine gelemeyen bir insan ama yine de o diyetisyenle çalışmak isteyen bir insan online diyeti tercih edebilir tabii ki.